Saat sabah sekiz buçuk. Bugün bacak günü ve e, bir şey söyleyeceğim. Spor şey hakkında, lokasyon hakkında. Bu görmüş olduğunuz yere yapacağım. Şöyle. Burası hem daha geniş. Orada görmüş olduğunuz dolapların, şeylerin, bunların hepsi gidecek. Hepsini taşıyacağım. Niye bu saatte kalktım? Saat sabah on birde işe gideceğim. Hani iş buradan yarım saat uzaklıkta. Bu yüzden bu saatte uyandım. Ee, squat yapamayacağım. Dediğim gibi bir önceki videoda da bahsettim. Squat rack yok. Squat rack olmadığı için bacak idmanı zor olacak bugün biraz. Ama hepsi olacak. Yavaş yavaş şurayı ayarlayacağım. Bu arada şurada kaç yıllık balta var lan? Şöyle. Ya o baltanın ne işi var orada? Baltaya bak. Şu anda durum böyle. Görmüş olduğunuz gibi burası çok dar. Küçük. O yüzden buraya olacak. Tam böyle buraya. Şu şekilde. Bunların hepsini götüreceğim. Bunları da götüreceğim. Bunları da götüreceğim. Burayı bomboş yapacağım. Zemin çekeceğim. Sonra tepeyi kapatacağım. Öyle yani. Bacaklarım zaten çok nankör. O yüzden bir aydır hiç spor yapmıyorum. Ve tabi attığım videolarda itiş ve çekiş yaptım. Bacak hani otuz beş kırk günü bulmuştur. O yüzden yine dediğim gibi hani ayakta çalıştığım için bir de çok zorlamayacağım. Alıştıra alıştıra. Üçüncü bacak idmanında falan çok ağır bir şekilde hem squat rack de olur muhtemelen o zaman çalışacağım.
Şimdi yine çok kötü değil tabii ama yine de kütle kaybı var ya. Hala orantılı gibi üst vücuduma göre. Neyse ya. Bu set biraz daha zorladım. Şimdi iki buçuk kilo daha takacağım. Son sete gireceğim.
Güzel seri. Bu arada şimdi fark ettim. Benim sesim videolarda çok az geliyormuş. Sebebi ise kısık sesle konuştuğumun farkında değildim. Ya aslında kısık sesle konuşmuyorum ama etrafta çok ses olduğu için benim sesimi baskılıyor. O yüzden dikkat edeceğim biraz daha. Normalde leg curl yaparım, He, Romanian deadlift'e geçmeden önce ama şu an öyle bir alternatifim yok. O yüzden direkt Romanian deadlift'e geçiyorum. Diz kapağımı kırmayınca çok sakat oluyor.
Romanian deadlift'i muhtemelen bir set daha girip bırakacağım. Çünkü hani dediğim gibi uzun süredir yapmıyorum spor. Bu yüzden hani sakatlanma olmasın. Tendonlarım ağrımasın. Çok zorlamayayım. Bugün böyle ufak bir pump idmanı olsun istedim. Hani bir vücuda tekrar bir bacak idmanı yaşatayım. Ona bir alışsın diye. İki dakika oldu değil mi? Oldu.
Bacaklarım var ya öyle bir titriyor ki hani susuzluktan, e, besinsizlikten. Hani şu an düz ayakta duruyorum. Dizlerimi büktüğüm gibi titremeye başlıyor. İdman çok iyi geçti zaten. O yüzden de oluyor olabilir. Hani belki size göre kötü gözüküyor olabilir ama ben uzun süredir yapmadığım için çok verimli geçiyor yani. Hep öyle olur zaten. Bu idman bu kadar. Bayağı fena tükendim çünkü. Yani titriyorum, tir tir titriyorum ve kalf çıkmıyor. Kalf da verimli geçti ama çıkmıyor. Bir sonraki bacak idmanlarında zaten çok daha güzel olacak. Hem size sunacağım alan hem de işte imkanlar falan daha iyi olacak. Dediğim gibi şöyle burayı, bura böyle komple değişecek. Şunlar gidecek, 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 gidecek. Bu kalacak. Bu balta kalacak. Bu balta yani kalsın. Öyle yani. İdman bitti. Tahmin ettiğim gibi geçti. Çünkü ekipmanım olmadığını ben de biliyordum. Alacağım zaten. Söylediğim gibi. Ee, yarın omuz idmanı yapacağım. Normalde push pull legs yapıyorum ben. Ama dediğim gibi hani kırk gündür yapmıyorum spor. otuz otuz beş kırk gün oldu. O yüzden hani teker teker bir çalışayım. Hepsinin ağrısını bir çekeyim. Yavaş yavaş. Mesela şu an göğsüm ağrıyor. üç gün önce yaptım, hala ağrıyor. Bisepsim ağrıyor, trisepsim ağrıyor. Omuzlar çalışmamama rağmen göğüs gününden ağrıyor. Trapezler, sırt, her yerim ağrıyor. Bacaklar da ağrıyacak muhtemelen yarın.
Bu süreç geçtiğinde daha böyle ağır ve hani kendi programıma döneceğim. Normalde işte niye full body yapmıyorum falan. Ben full body yapmayı sevmiyorum. Uzun süre spor yapmasam bile spora döndüğümde hem hamlığımı atmak hem de verimli idman atmak istiyorum. Bu yüzden full body yapmıyorum. Direkt olarak hani sırtla başlıyorum, göğüsle başlıyorum. Hani atıyorum bir ay dediğim gibi, hani az önce söylediğim gibi bir ay falan idman yapmadığım zamanlarda hiç full body yapmıyorum yani. Direkt giriyorum. Ya ben hemen bir bacak form çek. Alt vücuduma göre öyle çok da kötü değil ama gelişmesi lazım tabii.